Selamünaleyküm, Kapadokya Harika TV hoş geldiniz. Neredeyim? Aksaray'da, Akhisar köyümüzün, Çanlı Kilise'nin ören yerlerindeyim. Burası 1 kilometreden fazla alana yayılmış, böyle kat kat, 2-3 katlı olan gizemli alanlar var. Hadi gezelim arkadaşlar. Bulunduğum alanın görselliği buradan bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada bir alt katı tamamen göçmüş kaya mezarlar burada mevcut. Yanında da ne var? Kilise var arkadaşlar. Bakın. O kadar güzel görselliği var ki. Şimdi papazın durduğu noktaya doğru yürüyüş yaparak geliyorum. Ve bakın burada tamamen fresklerden eser kalmamış. Ama gerçekten görsellik ve sütunlar, yani kolonlar harika gözüküyor. Böyle onlarca kilise var ama çoğu göçmüş. Bu da üstünden açılmalar olmuş. İnşallah idarecilerimiz bu kadarı bile kalsa, tarihimize sahip çıksak mükemmel olacak. Bakın orada kaya mezar kilisenin içerisinde. Şimdi diğer videonun sonuna gelmişti. Buradan iniş yapabilir miyim? Bakayım. Biraz zor. Burası yüksek. Ama ayağımı sakatlamadan şuradan şuraya bir bakayım. Evet. Kaya mezar. Bu da biraz küçük çocuk mezarına benziyor. Burada diğer de mezarlar var bakın. Burada toprak kapandığı için görünmüyor. Şuradan düşmeden inelim bakalım. Evet bakın burası göçmeden önce kaya mezar buradaymış. Bura komple inince burası tavan. Şuradan bakın koptuğu yerde belli. Kaya mezarlar buraya inmiş. Diğer tarafa geçiş noktası var mı bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Gidiyor arkadaşlar da kapalı. Geçiş yok. Şuradan çıkalım. Alt tarafını gezmediğimiz için alt tarafını bir gezelim. Bakın. Evet. Şurada da defineciler çalışmış. Heh, buradan geçiş yaptım, tamam. Yani inan kafam karışıyor. Evet. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Bu avlusundaki süslemeleri. Kim bilir ne kadar özenmişler. Bakın şurada da kilisenin girişindeki haç işareti.
Böyle bu alan ki tabii gezdikçe ben 1 kilometre dedim ama belki daha fazla. Şimdi şuradan bir geçiş yapalım. Buradaki alanda çekim yapıp geri kalanı da başka bir zaman. Burada da aynı göçükler yaşanmış. O da odadan odaya geçiş. Burası komple odaymış ama tamamen göçmüş. Hep aynı şeyler söylüyorum çünkü aynı şeyleri görüyorum. Burada da bir büyük bir alana geçiş noktası var. Daha geçiş var mı aşağıya doğru? Aydınlatma etmedi. Bakalım. Yok. Şurayı da defineciler kazmış. Bakmam lazım. Ne yapmışlar? Mecbur gireceğiz artık. Bakın. Aşağıya doğru gitmişler ama bir şey bulduklarını zannetmiyorum. Burası yani pencerelere kadar toprak dolmuş. Yaklaşık 2-3 metre toprak var. Tabii biz üst penceresinden çıkış yapıyor. Alt kapının üst tarafı şurası aslında. Bakın. O kadar toprak dolmuş. Maalesef. Çıkalım. Haydi bakalım. Kimlere sürünüyorum. Soluyorum. Bu kaçıncı videom oldu unuttum. Evet. Yan tarafında bir oda daha mı var? Bakalım. Aynı odaya mı bakıyor? Yok. Burası da küçük. Birbirine geçmeli oda. İlerisi var mı? İşte merak ediyorum. Şöyle baktığımda giremedim. Ben rahatsız oluyorum ama girmem lazım. Ya değilse göremem. Bunu nasıl çıkacaksın ama? Girdin çıkamazsan zor. Bakın. Yok arkadaşlar, gitti gittiğiniz gitse de toprak dolu zaten. Nereye gidecek? Uf. Bakın. Şurada da bir görüyorsunuz değil mi? Biz ta belki 3 metre yukarısından geziyoruz. İleriye gitmiyor. Çıkalım burada. Ağaçlar büyümüş içine. Allah Allah.
Şurada bir geçiş yeri var da çok dar. Geçmem mümkün değil. Böyle onlarca yerde atlıyor. Daha bitmeyecek mi arkadaşlar? Oho, daha hala gizemli alanlar var. Ama şimdi yoruldum bugün. Başka bir zamanda ileriye doğru gidelim. Biraz daha gidiş yapalım şöyle. Allah Allah. Bitmez arkadaşlar burada. Vallahi bitmez. Şuna bak. Babo. Hangi birini gezeceğim? Allah Allah. Lan arkadaş, sadece bir Çanlı Kiliseyi görüyoruz ya. Bak. Burada da kaya mezar. Allah Allah. Şuna bak. Burası mutfak gibi. Sanki burada yemek yemişler. Şurada oturmuşlar. Bir de biz oturalım. Oh, yoruldum vallahi. Bu ne lan? Ne bitmez tükenmez Çanlı Kiliseymiş. Arkadaşlar gerçekten samimi söylüyorum. Abartı hiç yok. Belki onlarca video çektim. 10'ar 15'er dakikalık. Bitiremiyorum. Bakın. Depo yerleri. Demek ki yemek yemişler burada. Şurası alt kata mı iniyor? Yok. Bu da depolama alanı. Şimdi şu da depolama alanı. Buralarda erzak saklıyorlarmış. Tamam. Harmandan kaldırdıklarını buralara koyuyorlarmış. Abo. Anam anam anam. Her 10 metreye bir kilise var. Burada da bir kilise. <laughs> Allah Allah. Ey subhanallah. Burada freskler az da olsa kalmış bakın. Çok az. Özenmişler. Üstü de tamamen maalesef göçmüş. Çıkalım. Allah Allah. Bakın defineciler burayı da halletmiş. Ya kazmadıkları yer yok. Daha bitmez arkadaşlar. Bugün bizim abi sıkıldı. Gitmem lazım. Daha şöyle bir bakayım. Daha gidiyor. Bakın bunun altında da gizemli alanlar var. Daha ileride de var bakın. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Böyle devam edip gidiyor. Ta ki nereye? Şuraya tarafa doğru da gidiyor. Artık şu tarafa giden varsa da göremiyorum. Yoruldum.
Dönüş yapıyorum. Daha ötesini daha sonra. Bugünlük sizlere bu kadar. Bakın şurada da bir gizemli alan var. Allah Allah. Şimdi bir üst tarafından geçeyim. Bir bakalım. Allah. Bitiremedim arkadaşlar gene. Bunun sol tarafına doğru, yani Çanlı Kilise'nin sol tarafına doğru da yerleşim yerleri var da oraları artık bu tarafa doğru gelince oraları atladık. Bakın biraz önce aşağılardaydım işte. Şimdi üst tarafından geçiş yapıyorum. Bunun bir altında daha yer var. Çünkü kapanmış. Sadece su giderleri muhafaza edilsin. Tarih eriyip kaybolup gitmez. Şimdi şu dağı gezsen ne zevk alamazsın. Ama böyle yerleşim yerleri göçünce, aynı orası gibi olunca artık kimse gezmeyecek buralar, böyle kalacak. Bak ne güzel oldu. Yürüyüş sporu için de çok güzel. Oh, yoruldum. Şuradan bayağı gelmişim. Yaklaşık 300-400 metre yoldan bu tarafa çekim yaptım. Şimdi çektiğim yerler bak görüyorsunuz değil mi göçükleri? Her biri işte göçük olmuş. Daha bu dağın içine doğru yerleşim yerleri de var. Gizemli yeraltı şehri gibi. Tabii açılsa yeraltı şehri çıkacak muhakkak. Bakın şurada da bir yapı var. Şuraya aşağıyı görüyorsunuz değil mi? Aşağısı da gizemli bağlı. Bakın bunlar da gezdiğim yerlerin havalandırma bacaları. Bakın geriye dönüp baktığınız zaman hiçbir şey anlayamıyorsunuz. Daha burada bakın. Bu katta da yani bu gezilmedik yerler daha bir sürü yer var. Ben bunların hiçbirine girmedim daha. Sadece alt katın tam orta katında gezi yaptım. Çünkü en çok görsellik oralarda var. Buralarda kısmi yükselip gidiyor arkadaşlar. Devasa yükseklik var. Şu an Aksaray'la 250 metre yukarısındayım.
Bakın burada da gördünüz mü? Böyle gizemli alanlar mevcut. Gezerken demiştim zaten yukarı hangi videoda bilmiyorum. Çıkış var. Çıksam damına çıkarım dedim. Bakın burada da aynı havalandırma bacası. Evet. Şurada artık videoyu sonlandırıp yoruldum. Şuradaki görsellik çok hoşuma gittiği için size buradan bir görsellik daha verip bak, normalde buradan bugün başladım. 3 tane video çektim tahmin. 4 de olabilir. Buradan başlayıp diğer 300 metre ilerisine kadar gittim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.